Okan Hoca. Hocam geçen sezon Galatasaray Leverkusen'le beraber Avrupa Liglerinde duran toptan en çok gol atan takımlardan bir tanesiydi. Takımın boy ortalaması da bu sezon artmış durumda. Bu sezon Gabriel Sara üzerinde bir eleştiri var taraftarlar tarafından. Yeterince formda olmadığı, bulduğu şansları iyi kullanamadığı tarzı. Galatasaray'ın duran toplardaki etkisizliğini Gabriel Sara ölçekli düşünebilir miyiz? Ya da daha çok sizin bu taktik üzerinde gelişen bir durum mu?
Tabii ki duran top yani sadece atan değil, vuran için de önemli. Yani hem iyi atmanız lazım hem iyi vurmanız lazım. Doğru yere gitmeniz lazım. Rakibin dizilişine göre doğru hamleler yapmanız lazım. Ben şöyle söylemek istiyorum aslında, yani gol sayısına ulaşamadık ama bence çok duran topta vuruyoruz. Yani vurmak daha önemli. İşte bazen gol oluyor, bazen olmuyor ama vuruş sayımızın yüksek olduğunu söyleyebilirim. Birçok maçta belki iki tane, üç tane direkt net bir şekilde kaleye vuruşumuzun gol olmadığı maçlar var. Geçen sene bunlar daha fazla giriyordu. Bu sene daha az giriyor ama bunun üzerinde de dediğim gibi daha çok çalışacağız. Yani bunu sadece atan oyuncuya bağlamak çok, yani futbol anlamında çok şey olur. Yani çünkü vurduğumuz çok pozisyon da var. Ve yani Sara'nın iyi duran top kullandığını, bu sene de iyi duran top kullandığını söyleyebilirim. Çünkü birçok maçta bunlara vurduk.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi günler.
Galatasaray'ın basın toplantısını sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Saatler 17'yi gösterdiğinde basın açık antrenmanı da canlı canlı paylaşacağız ve Cankat'ın röportajlarını da ekrana getireceğiz. Galatasaray'ın antrenmanına gidelim öyleyse sevgili Fatih Doğan. Cankat Koç bizlerle birlikte sevgili seyirciler. Galatasaray'ın antrenmanına gideceğiz. Canlı canlı görüntüleri ve son bilgileri Cankat bizimle paylaşacak.
Teşekkürler Ezgi Sütçü, size ve konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de mutlu günler dileyelim. Sizin de belirttiğiniz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray sahasında Union Saint-Gilloise'ı ağırlayacak ve karşılaşma öncesindeki son taktik idman öncesinde de basına açık bölümde Kadir Işık'la birlikte, kameraman arkadaşım Kadir Işık'la birlikte hem görüntüleri hem de notları sizlere aktaracağız. Kameraman arkadaşımdan ben rica edeyim. Görüntüleri sizlere aktarırken ben de takıma dair notları sizlere aktarayım. Galatasaray az önce de belirttiğim gibi antrenmana başladı. Union Saint-Gilloise maçı öncesinde yarın saat 20.45'te başlayacak maç öncesinde Galatasaray hazırlıklarını sürdürüyor. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde tabii en çok merak edilen konu eksikler. İlk olarak yarın oynaması biraz daha muhtemel sakatlıklardan bahsedelim. Roland Sallai son Gençler Birliği maçında aldığı darbe nedeniyle Bacağında bir yara ve ağrı olmuştu. Yarınki karşılaşmada yüksek ihtimalle oynayacağının altını çizelim. Bu bilgiyi verelim ki flash röportajlarda TRT Spor'a özel açıklamalarında teknik direktör Okan Buruk da Şalai'nin durumunun daha iyi olduğunu söyledi ki şu anda da zaten antrenmanda yer alıyor. Kameraman arkadaşım Kadir Işık Şalai'nin görüntülerini sizlerle paylaşıyor, izleyenlerimizle paylaşıyor. Tabii İlkay Gündoğan da artık tamamen sakatlığını atlattı ki 90 dakikayı çıkartabilecek seviyede. Yarın da yine 11'de başlayacak isimlerden biri olacağını düşünüyoruz. Takımın tecrübeli isimlerinden, Şampiyonlar Ligi'nde en çok forma giyen isimlerden bir tanesi İlkay Gündoğan. O da yarınki karşılaşmada teknik direktör Okan Buruk'un önemli tercihlerinden bir tanesi olacak. Zaman zaman Torreira'ya da değinelim. Torreira da hazır görüntüdeyken o da maç içerisinde zaman zaman ağrılar hissedebiliyor yoğun maç temposundan dolayı ama milli maç arasında İstanbul'da olduğu için özel çalışmalar yaptığı için herhangi bir ciddi durumu yok. O da görev verilmesi halinde yarın karşılaşmada forma giyebilecek. Tabii bir diğer önemli konu Lemina. Mario Lemina da tedbiren oyundan çıkmıştı. Yine kulüp doktoru Sayın Yener İnce ile yaptığımız sohbette durumunun çok ciddi olmadığının altını çizmişti. Özellikle de Singo kadar ama Lemina da yarın oynaması ihtimal oyunculardan bir tanesi sakat futbolcular arasında. İğneyle oynama ihtimali var ki kendisi de oynamak istediğini teknik ekibe iletmiş. Bu bilgiyi verebiliriz izleyenlerimize. İğneyle oynama ihtimali var Mario Lemina'nın. Tabii en çok merak edilen konulardan bir tanesi de Victor Osimhen. Hemen ona da bir parantez açalım. Şu anda antrenmanda yer almıyor tabii ki. O da maçın geniş kadrosunda olmak istiyor. Yine teknik ekibi bu mesajı ileten isimlerden bir tanesiydi ama Osimhen için her bağlantımızda söylediğimiz gibi hedef maç Fenerbahçe derbisi. O karşılaşmada Nijeryalı futbolcuyu 11 başlatabilecek seviyeye getirebilmek. Hem teknik ekip bunu istiyor hem de sağlık ekibi bunun için çabalıyor. Salonda da Kemerburgaz'da takımdan ayrı çalışmasını sürdürüyor Nijeryalı futbolcu. Bunun da detayını izleyenlerimize aktaralım. Tabii yarınki karşılaşmada kesin olarak oynayamayacak futbolcular var. İlk olarak sakatlıkları bulunan Berkan Kutlu, Kaan Ayhan ve Wilfred Singo. Bu üç futbolcu sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Ayrıca Kazımcan Karataş UEFA kadrosunda olmadığı için statü gereği mücadelede forma giyemeyecek ve Eren Elmalı ve Metehan Baltacı'nın Türkiye Futbol Federasyonu tarafından, PFDK tarafından verilen cezalar UEFA maçlarını da kapsıyor. Bu yüzden de bu her iki isim verilen cezalar nedeniyle yarınki karşılaşmada forma giyemeyecek. Yani Singo, Berkan Kutlu, Kaan Ayhan sakatlıkları nedeniyle, Kazımcan Karataş statü gereği, Metehan Baltacı ve Eren Elmalı ise cezaları nedeniyle forma giyemeyecek kesin olarak. Tekrar hatırlatalım, altını çizelim. Lemina ve Şalai'nin durumlarına yarın bakılacak ki Şalai'de ciddi bir durum yok. Şu anda da antrenmanda zaten.
Lemina ise iğneyle oynama ihtimali çok yüksek. Peki çok kısa bir muhtemel 11'de verelim. Artık süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Tabii ki son antrenmandan sonra bu muhtemel 11 değişebilir ama yarın kalede Uğurcan Çakır'ı görmeyi bekliyoruz ki son Gençler Birliği maçında kalede Günay Güvenç yer alıyordu. Savunma dörtlüsünde sağda Şalay, solda Yakup, stoper ikilisinde Davinson ve Abdülkerim Bardakçı'yı bekliyoruz. Orta sahada eğer oynamasına engel bir durum olmazsa Lemina, yanında Torreira, önlerinde İlkay Gündoğan. İleri üçlünün sağında Sane, solunda Barış, santrafor'da ise takımın golcü isimlerinden Mauro Icardi'yi görmeyi bekliyoruz ki Icardi de bugün flash röportajlarda, özel açıklamalarda TRT Spor'a bulundu. Özel açıklamalar yaptı Arjantinli futbolcu. Yarın ileri uçta forma giymesini bekliyoruz Victor Osimhen'in sakatlığında ama Lemina'nın oynayamama ihtimalinde Gabriel Sara'nın orta sahada, orta saha kurgusunda olma ihtimali olduğunu söyleyelim. Tabii biz yavaş yavaş antrenmanın sonuna doğru geliyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna doğru geliyoruz daha doğrusu. Bu yüzden de yavaş yavaş sözü stüdyoya bırakalım. Tekrar hatırlatalım. Saat yarın 20.45'te başlayacak mücadele Rams Park'ta oynanacak ve bu mücadele TRT1, TRT Radyo 1 ve Tabi'den naklen yayınlanacak. Eğer bir soru yoksa sözü tekrar stüdyoya bırakalım Kemerburgaz'dan.
Can Kaskoç, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sana da, biz de değerlendireceğiz. Canlı canlı Galatasaray'ın antrenmanından görüntüleri paylaştık sevgili seyirciler. Hemen ben de Evren'e sormak istiyorum elbette. Yarınki karşılaşma birçok mücadelesini, birçok senaryosunu da izledik aslında Galatasaray'ın ve gerçekten temsilcimizin çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz Şampiyonlar Ligi'nde.
Doğru.
Eksikler var. Evet, zor bir karşılaşma oldu Gençler Birliği. Galibiyet elde etti Galatasaray ama tabii eksikler de meydana geldi o mücadeleden sonra. Yarın belki İlkay'ı söylersin ama sence en önemli rolü kim üstlenecek Galatasaray'da?
Yani ben Icardi, Barış ve Sané üçlüsünün, özellikle Sané ve Barış'ın eskiye nazaran daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum birkaç haftadır.
Gençler Birliği'nde Sané biraz eleştirildi ama.
Biraz daha doğru ama bu tarz Şampiyonlar Ligi maçlarında ve Sané'nin özellikle Alman milli takımına seçilmesi, orada yaptıkları, hani son 90 dakika olarak değil genel perspektife bakıyorum. Son bir aydır Sané'deki hareketi görmek mümkün. Barış da 2-3 maçtır üzerine katarak geliyor ve Sané ve Barış'ın bu maçta önemli görevleri olacak. Rakip dar alanda bekleyecek, yani derinde bekleyecek, alanı daraltacak. Galatasaray'ın dar alan becerisini arttıracağı maç olduğunu düşünüyorum. Burada da İlkay'a görev düşüyor. Kapanan bir takım olacak. Hızlı hücumlarla rakibi zorluyorlar genelde. Galatasaray'ın burada Şalay ve Jakobs'un Özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Onların arkası biraz sıkıntılı. Oraları işlemeye çalışacaklar. Lemina'nın olup olmaması şöyle önemli. Torreira, Sara önlerinde İlkay olursa açıkçası orta sahada biraz direnç kaybı olabilir. Lemina olursa ama ne kadar %100 mü olacak? Bu önemli. Bence Galatasaray için kritik adam Icardi olacaktır. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde artık Frankfurt maçındaki Icardi yerine, ki bayağı oldu o maç, geride kaldı, hiç hazır değildi. Osimhen'in yokluğunda bir başka şans doğdu Icardi'ye. Bu şansı iyi değerlendirmesi gerekiyor. Barış'ı oraya çekip başka bir seçenek Galatasaray üretmeye çalışmamalı.
Yani Gençler Birliği karşılaşmasının başlangıcı gibi olmamalı aslında.
Bu tabii yani burada Icardi eski Icardi gibi olmalı. Basın toplantısına çıkması da zaten olaya ne kadar artık yakın olduğunu gösteriyor. Ben Icardi'den
7 golü var mesela. Çok eleştirilse form durumu da kendisi de ifade ediyor. Zaten benim form durumumda hani eksiklerimin olduğu anlar oluyor ama ben katkı sağlıyorum.
tabii ama bence ilk golünü Gençler Birliği maçında attı Icardi. Ben ona katılmıyorum. Yani 7 gol ama 6'ydı Gençler Birliği maçına çıkana kadar. Nerede ve nasıl attığı da önemli. Maçlar koptuktan sonra atılan golle...
Yani imza golü Gençler Birliği'ndeki golü dedi.
Yani ben ilk golünün Gençler Birliği maçı olduğunu düşünüyorum. Kritik olması açısından. Daha sahici Icardi tarzı olması açısından öyle olduğunu düşünüyorum.
Tarzı.
Diğerleri de kıymetli tabii ki. Onları küçümsemek için asla söylemiyorum ama o maçlardaki anlar, o maçlardaki kopma durumları, skorlar onlar da önemli. Golün kolaylığı ama tabelada tabii ki 7. Bunu arttıracak. Bunu işte Union maçında ben ilk golünü atacağını düşünüyorum Icardi'nin Şampiyonlar Ligi'nde.
Şuna da katılır mısın? Şimdi Icardi üzerinden çok konuşuldu ama yani şimdi Osimhen'le Icardi'nin aynı oynatıldığı karşılaşmada mesela şöyle de yorumlar da yapmıştık.
Gerçeklik olarak söylüyorum. Hı hı.
Aslında sadece Icardi ileri uçta denenseydi daha etkili olabilirdi diye.
Hı hı.
Orada da biraz fazla eleştirildiğini düşünüyor musun bu açıdan?
Doğru. Kocaeli maçı yanlış bir maçtı. Yani ikisinin beraber çıkması o maçın doğru değildi. Yani belki plan doğru olabilirdi ama maç yanlıştı orada. İç saha maçında tabii ki Icardi arkası, Osimhen arkası Icardi yapabilirsiniz ama Kocaeli deplasmanında bunu uygulamak bence yanlıştı. Orada hem İlkay'ın olmaması hem Yunus'un olmaması o maç özelinde Okan Hoca'yı bir şey
Tersini niye düşünmüyor hoca? Sen?
Osimhen'i uzaklaştırmak istemez kaleden. Çünkü Osimhen'in topla becerisi Icardi'ye göre daha geride.
Ay şu.
Yani bağlantı oyuncusu olarak Osimhen düşünülmüyor.
Ama mesela Icardi biraz daha önde olsa, çünkü fiziksel olarak sorun yaşıyor. Osimhen'in de hareketli bir hali var.
Evet ama
Denemek için söylüyorum. Bazen öyledir.
çok hani orta sahaya yani kaleden uzak
Ya Osimhen'in biraz daha geride daha çok koşması, inisiyatif alması başka bir şeye dönüşebilir yani.
ya onu çok tercih etmiyor Okan Hoca. Çünkü topla ilişkisi hani sırtı dönük alıp pas servisini yapması biraz güç gibi. O yüzden bence. Ama bunu Umut Bulut, Burak Yılmaz örneğinde Hamza Hoca yapmıştı. Umut'u geri alıp Burak'ı önde oynatmıştı. Ama o çok nadir örnekler. Yani aklıma ilk o geldi.
Bir hatırlatma yapayım bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Belki de tartışılabilir, dikkat edilmesi lazım. Icardi'nin sakatlandığı maçı hatırlıyorum. Avrupa maçıydı.
Tottenham maçı.
Tottenham maçı.
Evet, Tottenham maçı Osimhen önde, Icardi arkada. Icardi Osimhen'in o temposunu ayak uydurmak için Çok geldi gitti geriden toplar aldı falan. Yani Osimhen hayatında Icardi hayatında bu kadar koşmamıştır.
Tabii üçlü oynadığı için ama Fatih abi orada Galatasaray.
Mübalağa yapıyorum en azından Türkiye açısından. Evet. Şimdi böyle olunca da Icardi oyuncu sahaya çıktığı zaman bir meydan okuma yaşar. Kimle yaşar? Hem takım arkadaşlarıyla hem de kazanma hırsıyla yapar bu işi.
Hı hı.
Yani Galatasaray'a daha çok şey vermek için. Osimhen koşuyor. O da ona ayak uydurmak istedi ve dedim ki böyle bu tempoda giderse sakatlanabilir diye düşündüm.
Tabii o gün üçlü oynuyordu Galatasaray o sebep.
Şimdi dönüyorum. Bu karşılaşmada da uzun bir arada gölgede kaldı Icardi. Duygularını tamamlayamadı. Nedir? Icardi bir yıldız. Galatasaray'ın yıldızıydı. Şu anda o yıldız olma şeyini taşıyor ama Osimhen'e kaptırdığı başrolü. Başrolü kaptırdığı için yeniden rolünü almak isteyecek ve bu fırsatı da değerlendirmek isteyecek. Belki de gol atacak. Ben de gole çok evet veririm
Ben sahada konuşurum, cevabımı sahada veririm dedi.
Tabii.
diyecek ve bunu da altını çiziyor, bunu sahada.
Bir de
Ama bu şu riski taşıyabilir. Bence kontrolsüz güç Icardi için güç değildir. Yani evet gol atabilir ama sakatlığa yol açabilecek bir hırs, gereğinden fazla yük bindirirsen vücuda, yani kendi tarzının dışına çıkıp alışık olan sistemde bünyeni zorlayacak deparlar atarsan, Tottenham maçında olduğu gibi fazlasını vermeye çalışırsan, ben buradayım meydan okumasını yaparsan ve bu anlamda kendi dengenin dışına çıkarsan olası bir sakatlığa da davet edebilirsin. O yüzden bence teknik kadronun da bunları dikkat ederek Icardi duyguya kapılabilir.
mutlaka hesaplıyorlardır.
Yani futbolcu, yıldız oyuncu hırslanabilir ama bence biraz daha kendi iç sahada Icardi'nin sakin olması.
Tabii tabii ister onu. Şu basın toplantısının notunu da aktarayım, öyle bitireyim.
Tamam.
Son 10 yılda %100'ümle hiç oynamadım dedi Icardi.
Biraz önce onu demek istedim.
O çok önemli. Bilek sakatlığına vurgu yaptı geçen seneki, sakatlanmadan önceki, bir önceki seneki. 5 ay oldu dedi döneli. Ona ben takıldım. 5 ay olmuş gibi durmuyor. Mesele o. Yani 5 ay döndükten sonra oyuncunun biraz daha, evet, biraz daha iyi halde olması gerekir.
Ben daha Gençler Birliği karşılaşmasında gördüm diyorsun.
Ben 5 ay oldu deyince benim zihnim açıldı. Ya 5 ay olduysa döneli biraz daha hareketli bir Icardi olması gerekmez mi?
Bu soruyu böyle bırakalım masaya.
Yani o yüzden Union maçında bakacağız ne kadar.
Bakacağız.
Hocam size başarılar diliyorum. Sadece Mauro'ya aslında Emre'nin sorusuna benzer bir soru ama şunu öğrenmek istiyorum ben kendisinden. Sakatlıklarla uğraşıyor. Bu ayrı bir konu. Kendisine yapılan eleştiriler var. Bunlardan mutlaka haberi oluyor ve en önemlisi de şunu söylemek istiyorum kendisine. Ben de bir babayım. Çocuklarından uzun süre ayrıydı. Bunun da bir hayatında etkileyişi var. Bu şartlarda futbola nasıl hazırlanıyor, nasıl bir mücadele veriyor ve buradaki gücü nasıl alıyor? Hala sahada en iyi şekilde onu mücadele ederken görüyorsak bunun sebebi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim, başarılar.
Como dije el fin de semana, yo soy un jugador
Hafta sonu söylediğim gibi
un profesional, hago mi trabajo de la mejor manera.
ben profesyonel bir oyuncuyum. İşimi en iyi şekilde yerine getiriyorum.
Seguramente, como cada uno y cada persona que está aquí dentro, todos tienen problemas personales en su vida, cada uno resuelve de la manera que cree necesaria.
Her birinizin, buradaki insanların da bildiği gibi hepsinin kendi özel hayatında problemleri vardır. Hepsi elinden geldiği şekilde nasıl yapabiliyorsa çözüm bulmaya çalışıyor.
No es una excusa que esté separada de mis hijas.
Bu bir bahane değil benim söylediklerim. Kızlarımdan ayrı olmak.
Como dije el fin de semana, tuve un permiso del club para ir a ver a mis hijas después de 4 o 5 meses que no la veía.
Hafta sonu söylediğim gibi kulüpten izin aldım. 5 aydır görememiştim. Kızlarımı görmem için izin verdiler.
Pero nada más, no es ninguna excusa.
Ama bu kadar yani. Onun dışında bir bahane yok.
Yo vengo todos los días a entrenar, hago mi trabajo, me pagan por hacer mi trabajo como a cada uno de los que estamos aquí dentro y nada más, me preparo de la mejor manera día tras día en los entrenamientos, con el cuerpo técnico y con mis compañeros para estar al 100% en el partido e intentar dar lo mejor de mí y hacer goles, que es lo que me caracteriza, nada más.
Ben her gün antrenmana geliyorum, işimi yapıyorum. Ben işimi yapayım diye bana para veriliyor. Burada herkesin tabii aynı şekilde işini yapması gerektiği gibi ben de işimi yapıyorum. Her gün teknik ekiple birlikte, takım arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz ve maçta da %100 olmaya çalışıyoruz ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve benim de zaten özelliğim gol atmak ve gol atmaya odaklanıyorum.
Erdem Bey.
Erdem Açıkgöz. Hocam öncelikle size sormak istiyorum. İlk kurallar çekildikten sonra aslında Galatasaray'ın ilk 24'e kalması bir başarıydı. Ama görüyoruz ki şu anda 9. sırada ve 9 puanı var Galatasaray'ın. Bu mücadeleyi, hele ki iç sahada oynanan bir mücadele, ilk 8 hedefi içinde kritik bir yer olarak görüyor musunuz? Yani kritik bir maç, kritik önemi olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle bunu sonra da Mauro'ya soracağım.
Tabii ki yani bu maçı kazandığımız takdirde hayallerimize doğru yürümek için çok önemli bir galibiyet olacak, o kesin. Ama birinci hedefimiz yine tabii ki ilk 24'ün içerisinde olmak. Önce bunu elimize almak. İkinci hedefimiz ilk 16'nın içerisinde olup yine orada seri başı olmak. Tabii ki büyük hayalimiz, hedefimiz de ilk 8'in içerisinde olmak ama yarın kazandığımız takdirde aslında birinci hedefimize neredeyse ulaşmış oluyoruz. O yüzden bu anlamda çok önemli bir maç. O yüzden maç maç düşünmek gerekiyor ama şu anda tek düşüncemiz yarınki maçı kazanıp dediğim gibi hedeflediğimiz yerde olmak.
Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Gençler Birliği mücadelesinde de oyuna girdi, golünü attı. Her oyuna girdikten sonra aslında farkını gösteriyor. Bu mücadeleyi kendisi için bir çıkış maçı olarak da görüyor mu aynı zamanda? Bir gol atma şansı olsa bu dileğini Fenerbahçe maçında mı gol atmak isterdi? Bu mücadelede mi gol atmak isterdi? Bunu da merak ediyoruz. Teşekkürler.
Sí, bueno, tuve la oportunidad de entrar, de poder hacer un gol.
Oyuna girme ve bir gol atma şansı yakaladım ve bu sene
Creo que este año en los partidos en los que tuve la posibilidad de entrar, de jugar, llevo 12 partidos jugados con 7 goles.
oyuna girme şansım olan maçlarda 12 maçım var, 7 tane golüm var.
Creo que, <laughs> como dije, hablo dentro del campo, no tengo que dar explicaciones a nadie.
Bence söylediğim gibi yani saha içerisinde konuşuyorum.
Cuando el entrenador cree que es la posibilidad y el momento de jugar, me pone titular.
Kimseye açıklama yapmam gerekmiyor dışarıda. Hocam mümkün olduğu zaman beni ilk 11'de koyuyor, yedek kulübesinden alıp oyuna sokuyor.
Cuando me pone de suplente tengo que dar lo mejor de mí. Y nada, es él el que decide, es él el que pone y arma el equipo y cree que cuál es el mejor equipo para afrontar cada partido.
Ben elimden gelenin hepsini yapmaya çalışıyorum. O karar veriyor, o çalıştırıyor ekibi ve en iyi takım nasıl olacaksa her maçı o şekilde çıkıyor.
Y sobre hacer goles, obvio que jugar un derbi y hacer goles en un derbi es importante, pero hoy estamos acá preparando el partido de mañana, tenemos que pensar a esto para conseguir el objetivo, como dijo el míster, de estar en lo más alto posible en Champions League.
Benim işim goller atmak. Tabii ki de derbide oynamak, gol atmak önemli ama şu anda yarınki maç için hazırlanıyoruz. Ona odaklanmamız gerekir. Hocamın da söylediği gibi amaçlarımıza ulaşmak için olabilecek en üst seviyede devam etmek istiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Tenemos un gran equipo, tenemos una gran posibilidad de hacer las cosas bien y poder pasar a la siguiente fase de la mejor manera, así que eso es lo que nos vamos a concentrar ahora y después veremos el partido del fin de semana.
Çok büyük bir takımımız var şu an. Büyük şansımız var iyi sonuçlar almak için ve bir sonraki faza geçebilmek için en iyi şekilde bizim şu anda konsantre olacağımız şey o. Daha sonra hafta sonu olan maça odaklanırız.
Safa Bey.
Hocam öncelikle yarın için başarılar. Öncelikle sorumu size sormak istiyorum. Aslında rakipten siz de biraz bahsettiniz. Yani hem kaleye çok fazla şut atan, çok fazla yoklayan, hücum gücü yüksek ama savunmada da hatalar yapan ve gol yiyen bir takıma karşı Galatasaray. Bodo Glimt ile hiçbir benzerlik gösterdiniz veya rakibe özel, çünkü bunu niye soruyorum? Bodo maçında Galatasaray'ın attığı gollerin önemli bir kısmında ön alan presinde kapılan toplarla gördük. Bu maçı yani siz nasıl okuyorsunuz rakibe göre? Öncesi onu sormak istiyorum. Daha sonra Mauro'ya da bir sorum olacak.
Çok farklı iki takım yani. Bodo Glimt tabii topa sahip olan bir takımdı ama Union'a baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde %36 topa sahip oluyorlar. Yani bu çok fazla toplu oynamayan bir takım olduğunu gösteriyor. Özellikle son Atletico Madrid deplasmanı çok da dibe çekilip bekleyen bir takım oldular. Yani sezona daha önde baskıları da adam adama giden, biraz daha önde oynamaya çalışan bir takım olarak başladılar ama son maçlara baktığımızda daha çok 5-3-2 şeklinde bir savunma dizilişine geçtiler. Burada da rakiplere daha az pozisyon vermeyi hedefliyorlar ve topa sahip olmaktan çok kazandıkları toplarla direkt hücumu kullanmaya çalışıyorlar. Önde de eğer iki forvetle oynarlarsa son lig maçı bu şekilde oynadılar. Orada da iki tane çok fizikli, uzun ve direkt oyunda topu tutucu saplayıp hem de koşuları yapabilecek oyuncular var. O yüzden Bodo Glimt'le aralarında çok büyük farklar var dediğim gibi. Ama Geriden oyuna topla başlıyorlar avut atışlarında özellikle. Ama onun devamında dediğim gibi zaman zaman oynuyorlar ama daha çok topu rakibe Şampiyonlar Ligi'nde %36 ile bırakan bir takım. Ligde bu %50'lerde. Lig maçlarında 8 maçta kalelerini gole kapattılar. O yüzden iyi savunma yapan bir takım yani kendi liginde, ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun tersi oldu. Özellikle hücum geçişlerinden çok fazla da gol yediler. O yüzden lig ve Şampiyonlar Ligi'nde farklı iki takım olduğunu söyleyebilirim.